Bir dünya süperi, bir dünya sıtarı, bir dünya lideri Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya süperi, bir dünya sıtarı, bir dünya lideri Ağrı'da çıkmıştır. Bir dünya süperi, bir dünya sıtarı, bir dünya lideri Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya süperi, bir dünya sıtarı, bir dünya lideri Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur. Ağrı'da çıkmıştır. Herkes bunu bilsin. Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya süperi. Herkes bunu bilsin. Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya sıtarı. Herkes bunu bilsin. Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya süperi. Herkes bunu bilsin. Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur. Bir dünya lideri, bir dünya süperi, bir dünya lideri. Dünyanın umudu, herkesin umudu, alemin umudu Ağrı'da çıkmıştır. Dünyanın umudu, herkesin umudu, alemin umudu Ağrı'da doğmuştur. Dünyanın umudu, herkesin umudu, alemin umudu Ağrı'da çıkmıştır. Dünyanın umudu, alemin umudu, herkesin umudu Ağrı'da doğmuştur. Ağrı'da çıkmıştır. Ağrı'da doğmuştur.